Tianjui'nin son efendisi Puslu Huangshan dağlarının gölgesinde yaşlı Usta Zhang küçük atölyesinde tek başına çalışıyor. Sabah ışığı kağıt pencerelerden süzülüp yıpranmış ellerini yakalanmış gökyüzü gibi parıldayan yalı çapkını tüyleriyle süslü bir saç tokasının üzerinde gezdirirken aydınlatıyor. Zhang, bir zamanlar imparatoriçelerin taçlarını süsleyen eski yalı çapkını tüyü kakma sanatı Dianjui'nin son gerçek ustası. Zhang, bir müzede Dianjui'nin unutulmuş bir fotoğrafını gördükten sonra Çin'i baştan başa dolaşan Lin adında genç bir kadın olan çırağına "Büyük babam babama öğretti, babam da bana" diye fısıldar. Hikaye ilerledikçe Zhang'ın ailesinin bu geleneği savaşlar, devrim ve modernleşme boyunca koruduğunu öğreniyoruz. Atölyesinde asırlık aletler var. Nesiller boyu ellerin pürüzsüzleştirdiği gümüş cımbızlar, imparatorluk sırlarını saklayan sararmış kağıt üzerindeki desenler. Zhang, neredeyse görünmeyecek kadar ince bir makas kullanarak her tüy tam olarak kesilmelidir diye gösteriyor. Çok büyük olursa yanlış üst üste biner. Çok küçük olursa metal görünür. Anlatı, Zhang'ın koleksiyonculardan ve müzelerden gelen karlı teklifleri reddettiğini ortaya koyuyor. Bunun yerine bilgisini miras alacak değerli birini arıyor. Dianjui'nin yalnızca bir dekorasyon değil, insan eliyle yalı çapkınının ruhu arasında bir konuşma olduğunu anlayan birini. Lin aylarca bu özenli teknikle uğraşır. Zhang her gün onun başarısızlığını izler. Ta ki bir akşam gün batımının son ışıklarını yakalayan tek bir mükemmel taç yaprağı yaratana kadar. "Şimdi anlamaya başlıyorsun," diye başını sallıyor Zhang. Yüzünde nadir görülen bir gülümseme beliriyor. Kuşlar güzelliklerini bize verirler. Bu hediyeyi sabırla onurlandırmalıyız.